Günaydın arkadaşlar, hayırlı sabahlar. Allah'ın selameti üzerinize olsun. Arkadaşlar Bakırköy Perşembe Pazarı'ndayız. 38 numaradayız. Garajın kapısının tam karşısındayız. Arkadaşlar çok güzel montlarım var. Güzel tabak çanaklarım var. Bende olmayan arkadaşlarım da var. Elbiselerim var 100 lira. Hadi bakalım, gelin bakalım, güzel şeyler var. Arkadaşlar çok güzel elbiselerim var böyle 100 lira bunlar. Montlarım böyle şu şekil. Sonra tabak çanaklarım var arkadaşlar, böyle fincanlar var. Var. Bugün ütüler var, bayağı ütü var. Ütünün 3-4 tanesini sattım sabah. Böyle ufak tefek bebekler var. Yeni doğmuş bebek var. Ay çok çirkin. <laughs> Çok çirkin. Yatak örtüsü var. Arkadaşlar böyle bir tane masa var. Bilgisayar masası var.